Arkadaşlar, bugün oyun çoğaltma videosu yapacağız. Google'a gireceğiz. Bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü oyunlar çok azaldı. Çok çok oyunlarımız çok azaldı. O yüzden fazla video çekemiyoruz. Oyunlarımızı doldurmamız lazım. İlk nereden başlayalım biliyor musunuz? Rayben'in outfit'inden başlayacağız. Rayben'in outfit modunu yükleyelim.
तो hey guys, कैसे आप सब? बढ़िया होगा। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि how to download Evil Nun mod APK, एक तरह से outfit.
İlk bunu indiriyoruz arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar oyunumuz hiç kalmayacak ve oyunsuz kalacağız ve videomuz çok azalır ve like alamayacağız. Değil mi? Tabii ki like alamayacağız.
Yaklaşık 200 farklı türden elde ettim. Bakanları anında hipnotize ediyorlar.
İnşallah yapabiliriz. Yapabilmek istiyorum.
Aa, sincaplar hariç. Nedendir bilmiyorum ama bu hayvanlara etki etmiyorlar.
Arkadaşlar şimdi bunu indirdik gördüğünüz gibi.
Onki monkey torino, hotone moti torino.
Arkadaşlar normalde bunu da indireceğiz.
Biliyorum yoruldunuz ama.
Haklısın Leyla. Hava kararmadan Paku'yu bulmalıyız.
Sanırım buna gerek kalmadı arkadaşlar. Çünkü o bizi buldu.
Ne? O mu bizi buldu? Hani nerede?
İşte orada.
Hey Paku, işte buradasın.
Biliyor musun, bizi mahvettin Paku.
Ha? Bu Paku değil.
Paku değil mi? Yoruldun tabii.
Sana o Paku değil dedim.
Hı? Peki ya şu?
Hı?
Ya da bu?
Hı?
En kötü ihtimalle şuradakidir. Aa, durun biraz. Neler oluyor?
Paku sensin. Beni çok korkuttun.
Peki ama bunlar kim Paku?
Arkadaşlar bir dakika videoyu dolduracağım. Arkadaşlar şimdi bugün güzel oyunlar yükleyeceğiz. Neler yükleyeceğiz bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakalım araba oyunları falan yükleyeceğiz.
Umarım arkadaşlar bu videoyu burada hiç sonlandırmayız. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel güzel mutlu bir video çekeriz bugün. İnşallah.
Bir sürü aracımız varken çiçekleri neden biz taşıyoruz ki?
Hadi bakalım. Bize şans dileyin arkadaşlar. Şans dileyin canlı yayın için.
Için Vıcık, buraya neden yürüyerek sanıyorsun?
Hadi bakalım arkadaşlar.
Baksana patron bile
Yarın bir sürü video çekeceğiz. Yarın.
basık.
Yarın bir sürü arkadaşlar video çekeceğiz. Zaten bir sürü çekmemiz lazım arkadaşlar.
Hadi buyurun.
Neden biliyor musunuz?
Dikkat çekmediğimiz iyi olmuş.
Çünkü çok zorlanıyoruz. Ve bu çok zorlandığımız için de size video yetiştiremiyoruz.
Sizin ne işiniz var burada?
Lütfen kanala abone olun.
Ne o? Ormanda yürüyüş yapmak için izin mi alacaktık?
Lütfen. Çok güzel bir kanala abone olmanızı istiyorum.
Siz buradaysanız
Arkadaşlar o zaman videomuza geçelim.
peşindesiniz demektir.
Sandalyemize oturalım.
Eyvah, anladılar.
Vıcık! Sana konuş diyen oldu mu? Ha, tamam, bizi yakaladınız. Size çiçek topluyorduk. Gerçi size layık değil ama alın bakalım.
Bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Bu çok kolay oldu. Şunların haline bakın.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Bir de araba oyunları yüklememiz lazım. Acilen bir şeyler yapmamız lazım.
Zavallı sincapçık. Ne oldu? Sahibin uykuya mı daldı? <laughs> Gel buraya.
Aa, yüklenmiyor arkadaşlar.
Boş ver Vıcık.
Şimdi bunu indiriyoruz.
Zavallı küçük kirpigen kendine yeni bir sahip arasın.
Araba oyunu.
<laughs>
Araba çarpışı arkadaşlar ama dosyalı.
Şu yönetmen fısfısı mıydı?
Arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız lütfen benim kanalıma abone olun.
Neydi? Heh.
Çok emek harcıyoruz sizin için, çok.
Bir kez fıslatıp yaptırmak istediğimiz şeyi söylüyorsunuz.
Çok. Lütfen arkadaşlar kanala abone olun. Bir sürü oyun indirmemize yardım edin. Ve arkadaşlar en güzel grafikli oyunu da bulduk.
Sen bir koalasın ve senden ormandaki en yüksek ağacı bulup ona tırmanmanı istiyorum.
Bir sürü oyun indireceğiz.
Sen bir tavşansın ve peşinde tazılar var.
Evet.
Durmadan koşmanı istiyorum. Sizler birer tazısınız ve tavşanı yakalamalısınız. Hadi bakalım başlayın.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Ben bir tavşanım.
Tavşanı
Z takımından kurtulduğumuza göre ki bunu hiç beklemediğimi itiraf etmeliyim.
Evet arkadaşlar. Bakın şimdi bu oyunu da indiriyoruz.
Engel olacak kimse kalmadı demektir.
Bir sürü oyun indirmemiz lazım arkadaşlar.
Hadi bakalım çocuklar.
Bir sürü.
Bizim olanı almaya gidiyoruz. <laughs>
Yoksa büyük sıkıntı olacak arkadaşlar. Evet. Çok büyük sıkıntı olacak. Yani size hiç video çekemeyeceğiz.
Küçücük sincapçığına bakın hele.
Çok kötü bir sıkıntı olacak o yüzden.
Ne o sincapçık?
Video like atıp abone olun.
Bizi meşe palamuduyla mı durduracaksın?
Efendim, sanırım yalnız değil.
Evet arkadaşlar. Oyunumuz yüklüyor. Bir sürü oyun indirmemiz lazım arkadaşlar. Bizi bir sürü video yetiştirmemiz lazım kendimize. Evet arkadaşlar, evet.
Bir şeyler yapalım. Ameliyat yerime geldi ama.
Üzgünüm patron ama yapabileceğimiz bir şey olduğunu sanmıyorum.
Evet.
Çiçeklerden etkilenmediklerini söylemiştim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok az kaldı oyunu doldurmamıza.
Olmaktan çok korkarım. Lütfen yapmayın.
Evet arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bir basketbol oyunu gördüğünüz gibi. Bunu da indiriyorum. Arkadaşlar bugün bir sürü oyun çekmemiz lazım. Çekemezsek hiç video çekemeyeceğiz bu arada.
Çocuklar, dediğim gibi sizi bulduğumda hepiniz hipnotiz haldeydiniz.
Söylemem lazım. Her gün size en iyi grafikli oyunları getirmeye çalışacağım.
Paku ve arkadaşları sayesinde.
Video like atarsanız ve bir tane Tom indiriyor.
Bence onlar sadece Paku'nun değil bizim de arkadaşlarımız.
Arkadaşlar bu arada Tom'un gözünde kamera olduğuna inanmayın.
Onlara çok şey borçluyuz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Bunlar yalan çünkü.
Desenize Z takımından sonra artık bir de S takımımız oldu.
Tom'un gözünde aslında kamera yok. Tamam mı?
Aynen. Hatta şey de olabilir.
Bunlar video sadece. Anladınız mı?
Sincapları takımı. Çok havalı.
İşte mutlu son.
Evet arkadaşlar.
Biraz daha fındık isteyen.
Böyle yapıyoruz. Bu neymiş? Tom'muş. Aa.
Evet arkadaşlar. Yakında size video yetiştiremeyeceğim. Çok az kaldı videoların bitmesine. Anlıyor musunuz? Evet. Arkadaşlar videolarımı silsem bile size yeni video atacağım.
Bugün burada şehrimizin gelişmesinde çok büyük yardımları
Daha güzel videolar. Arkadaşlar o zaman bu kadar oyun yeter olsun. Şimdi çok indirdik, telefonu falan bozmayalım.
muhteşem için toplanmış bulunmaktayız.
Şöyle arkadaşlar. Bu kadar oyun indirdik, görüyorsunuz. Arkadaşlar lütfen beğeni atın, beğeni, beğeni. Beğeni atın videolarımıza. Evet, indiriyoruz bu oyunumuzu. Bu oyunu arkadaşlar ben bir zamanlar önce oynamıştım. Eski videolarımdan, yani eski YouTube kanalımdan bakabilirsiniz.
Bu çok iğrenç. Bu çok iğrenç. Sana kaç kere dedim golf oynarken beni rahatsız etme diye.
Ya da arkadaşlar bütün videolarımızı silelim.
Haklısınız.